Çubuklu siloların üstü. Yanlardan çıkılıyor. Hepsi birbirine bağlantılı. Şuradan diğerine, sonra ötekine, sonra ötekine geçiliyor. Bayağı zevkli. Çubuklu iskelesinin hemen yanında. Buyurun. Bayağı da yüksekte. Kot farkı da var tabi. Ama gerçekten zevkli bir yer. Hepsi birbirine ama şu ikisi bunlara bağlı değil. Onlar en öndekiler. Çok güzel oturma yerleri yapmışlar. Dijital müze de var içinde. Dijital art yapılmış. Mutlaka gelin. Pardon, ben şuraya geçeyim.
Ama o zaman şu adamın yaptıkları fena mı yani? Böyle bir mesela İmamoğlu yani fedakarlık birilerinin de yapması lazım.
Bayağı güzel.